Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte örümcek simülatörü oynayacağız. Örümcek korkusu olanlar bu videoyu lütfen izlemesin. Kısa bir video olacak zaten. Çok fazla olmayacak. Ben şöyle bir yükledim. Abi bu oyun böyle şey işte. Ay, ne oluyor? Bakı girdi. Simülatör gibi bir şey. Örümcek simülatörü gibi bir şey. Ne diyor? Feater Jolette okuyamadım çok az. Şu karşıya gitmeye çalışan bu neymiş? Run. Run, run diyor. Koşalım tamam. Run demek koşmak demek zaten. Ha. Arkadaşlar. Annem bağırdı bana. Şu an lütfen oraları izlerken çok fazla, yani ben bunları niye yiyemiyorum? Sineklenmiş. Arkadaşlar. Ye. Diğerini de ya. Ye. Ye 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 ye. Ye. Yedik. Hadi ye. Niye yemiyor? Ye. Dur yiyemedim. Abi bu oyun paralı diye biliyordum ama değilmiş. Kaç. Bir şey geliyor. O ne? Karınca mı? Dev gibi karınca mı olur lan? Ye şunu. Ah, vallahi billahi dev gibi karınca. Hard. Zor açtım. Bu arada ben ne açtığımı da bilmiyorum he. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel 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 gel. Aa, ne oluyor? Neredesin beni karınca? Karınca. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel lan. Oğlum bunların yuvası nerede? Ben bunu takip edeyim de yuvaya gideyim. Dur, nerede sizin yuvanız? Kaçtı mı? Nerede lan? Gitti mi? Yok, gitmemiş. Bunların yuvası suda mı? Aa, bunlar ne? Pirana. Hiç.
Su içiyoruz şu an. Tamam, bittik. Oksijen. Oksijenmiş bu. Koşamıyorum bu arada. Suyun altına gidiyorum. Oksijen hiç bitmiyor oğlum. Bu örümcekler suyun altında nasıl yaşıyorlar? Böyle oksijensiz. Dur. O ne ya? Orada balıklar bizi bekliyor mu? Beni mi bekliyor? Haritayı açtık. Haritada bir şey yok. Kapat haritayı. Sen gözüme bir şey... Arkadaşlar şu ne? Şuradaki mavi şey acaba? Bilmiyorum. Haritanın kenarı... Boss herhalde onlar. Boss mu? Ben neredeyim? Şu hareket eden okmuş. Tamam, haritayı kapatalım yine. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Evet, bayağıdır video atmıyorum. Zamanım olmadı. Okullarda kapanacak. Video atmaya devam edeceğim. Bu arada sizin başka mesela yazın gideceğiniz köy ya da tatil falan varsa yorumlara yazın. Bye.